Konuklarımız hoş geldiniz. Afiyetler olsun. Uyumayın ayol. Alkış alkış. Ha. Ne oldu size böyle? Sol taraf. Ne oldu, şaşırdınız mı ayol? Hayatta değişimler lazım yani. Değişime uğruyor insanlar. Yaşlanacağına gençleşiyorum. Ne yapayım, doktorum sağ olsun. Doktoru bravo değil mi? Vallahi güzel. Ve şaka espri bir tarafa. Hiçbir doktorluk bir şeyim olmadı bir şeyin haricinde. Ama <laughs> her şey çok güzel. Kendi irademle. Şu bası alsana, erkek gibi çıkartıyorsun sesimi ayol. Kendi irademle tam 30 kilo verdim. Bası al bası. 30 kilo az mı? Daha zayıflamıyor falan geldi. Çok düşüp bayılacağım. Başım dönüyor ayol. Açım açım. Seda da benim kankimdir Seda sen. Onun gibi ben de açım açım. İkimiz de açız açız diye yemeklere bakıyoruz, tatlılara bakıyoruz, es geçiyoruz. Vallahi açım. Ama yemek yemiyorum. <laughs> Ama bazı bazı sesimi açsam. Bazı bazı tatlı seviyorum. İnanılmaz seviyorum tatlıyı. Zaman zaman da birazcık azıcık ucundan yiyorum. Yalan söylemiyorum.